Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Dungeons and Dragons Dark Alliance ismindeki oyundayız. Ee, yanlış bilmiyorsam Dark Alliance vakti zamanında R A Salvatore'un yazdığı Drizzt serisindeki kitaplardan bir tanesi. Icewind Dale ismindeki bir coğrafyada Denyo'nun bir tanesi kötücül bir kristal buluyor. İşte güç yüzüğü değil de güç kristali buluyor. Fantastik edebiyatta çok orijinal şeyleri genelde yapmıyorlar. Onu söylemek lazım. Efendim ondan sonra vay bunlar tak bir tekme vuruyorlar. Çocuk goblinleri moblinleri ayartıyor falan. Bebenin elindeki kristal hakikaten düşüyordu bir yerlere. Şimdi bu oyunun girişinde de bir sinematik gösterdiler. İşte şimdi çoğunuz belki tanımıyorsunuz ama bu oyundaki Dark Alliance'ın açılış demosunda demin ne yazık ki habersiz soktular demoyu da. O yüzden kayda giremedim o aşamada. Ee, açılış demosundaki dört tane eleman böyle bir nevi Forgotten Realms aleminin Dungeons and Dragons alemlerinden bir tanesidir. En ünlü kadrosu gibi bir şey. Avengers gibi bir şeydir yani. Avengers'ın biliyorsunuz bir tane bilgisayar oyunu var. Square Enix'in yaptığı. İnşallah sonları benzemesin. Öte yandan bu oyun ne kadar telifli bir Dungeons and Dragons oyunu da olsa D and D beş ile veya da Dungeons and Dragons'la çok bir alakası olmayacakmış. Yani kılıçlı adamlar ork dövüyor seviyesinde bir alakası var. Daha fazla alakası yok gibi duruyor İlk, ilk etapta. Şimdi oynadıkça göreceğiz bakalım sistemleriyle ne kadar alakalı diye. Yani bir Baldur's Gate, bir Icewind Dale, efendim. Yani o tarz bir oyun beklemeyerek giriyorum ama bakalım ne çıkacak. Hemen bir bakalım buralarda her şeylere. Tamam. Xbox Game Pass'te mevcut bu arada. Ben bir hata edip Steam'den para verip aldım. Siz <laughs> para verip almayın. Yani Game Pass aboneliğiniz dahilinde şey yapın. Efendim şu an ben biraz kamerayı da küçülteyim. Gördüğünüz gibi Drizzt'imiz geldi. Ya çok pardon. Müzikler güzel ama e, şeyde iyi olmuyor. Adını söyleyin. Ya video çekerken müzikler o kadar da iyi olmuyor. Müzik kardeşimizi biraz kısalım. Teşekkür ederiz. O zaten bitmeye karar vermiş. Select karakter, new karakter, Drizzt Do'Urden, Catti-brie oğlu, Wulfgar Wulfgaroğlu, Bruenor Battlehammer. Pa- ne? Bir dakika. Burada arkadaşlar Drow Ranger'dır Drizzt. Drizzt e, belki siz bugün başka bilgisayar oyunlarında, biraz da M M O'larda bilmem nelerde, MOBA'larda e, Drow Ranger'lar görmüş olabilirsiniz. The Original Drow Ranger Drizzt Do'Urden'di bu arada, yani o kadar eski. yetmiş seksenlerde yazılmış bir romandan çıkma karakterler bunlar.
Romanları çok fena değildir. Marvel sinematik evreninin D and D versiyonu gibidir onlar da gerçekten. Öyle keyfini okursunuz yani de aşağıdaki statlarına takıldım. Strength yedi, Dexterity on, Constitution yedi, Intelligence altı, Wisdom beş, Karizma beş. Allah Allah. Yani çok ilginç. D and D'de mesela normal karakter, yani ortalama karakter skoru on kabul edilir. on sekiz yükseklerden kabul edilir. on sekizi geçtiği noktada çok daha iyidir. Mesela Drizzt gibi bir karakterde yirmi üç dexterity falan beklersin. Efendim aşkım?
Ben Superbox'tan mı yayın yapıyorum?
Ee, yo.
Yoksa şu an odamda olan yeşil kablodan mı?
Yeşil kablodan. O küçük beyaz kutuya bağlanıyor değil mi?
Ama zaman zaman evet ama biraz yavaşlık var da acaba benden mi kaynaklanıyor?
Bakarız sonra.
Sormak istedim sadece, tamam.
Tamam. Hanım da bir yandan yayında da onda da böyle teknik bir şey olmuş. Ona bakacağız bir ara. Dexterity'sin on falan olması bana tuhaf geldi. Ay bari D and D oyunu yapıyorsun. D and D sayısallarıyla yap. Şimdi millet bunu oynayacak. Masaüstü oyuna gelecek. Anladın mı?
Crenshinibon, the crystal shard, forged from the magic of seven liches, but with a treacherous will of its own.
Neyse dur bakalım. Arkadaşlar dikkat edin.
For thousands of years, the shard lay forgotten beneath the snows of Icewind Dale.
yedi tane tayf güçlerini birleştirip bir tane güç kristali oluşturuyorlar ama güç kristalinin kendi iradesi var. Dediğim gibi fantastik edebiyat çok orijinal bir edebiyat türü değil genelde.
There it waited until some fool, a would-be wizard lusting for power beyond his due, answered the shard's call.
Aa, benim videonun başında anlattığım muhabbeti anlatıyor burada.
A Kar Kessel claimed the shard and used its power to summon armies of evil creatures to his banner. From his crystal tower, he set them loose upon the Dale and the people of Ten Towns.
Allah Allah. Ne kadar orijinal hikayeler ya.
We would not stand by and watch this tyrant destroy our homes. We companions rallied the united peoples of Ten Towns and held our ground at the walls of Bryn Shander. We chased Kessel to the slopes of Kelvin's Cave. When the shard realized that we had won, it abandoned his.
Aa, adamı terk ediyor yenildiğini anlayınca.
Disappeared once again under the snows, along with Kessel himself.
Taşın iradesi var ya.
With Kessel gone, we thought the war was over. We were wrong. Though the crystal shard was lost, still it called to those who craved power.
Oradan saklandığı yerden gücü olanlara sesleniyor.
Its call was strong, and from across the realms they came.
Gelin beni alın diyor.
But we answered a call of our own, a call to stand together against this Dark Alliance and defend our home against the threat of Crenshinibon.
Evet. Şeydir. E, fantastik edebiyatta çok orijinal hikayeler vardır. Ne yazık ki Drizzt de en meşhur fantastik edebiyat karakterlerinden bir tanesi. Yüzüklerin Efendisi'ni katmayarak söylüyorum. Ee, adam da keşke havada durmasaymış daha ilk saniyeden ya. Ya yıl oldu iki bin yirmi bir. Artık şu biraz oyunlarınız yere bassın ya. Neyse inşallah oyunun geri kalanı güzeldir. Aa yok. What the... Bu ne oğlum? Five Minutes in Unity mi? Ozan Aydemir hoş geldin. yedinci ayına girmiş. Hay Allah. Onlar da bir, bu ayaklar da bir yere basamadı anam ya. Çok mu zor oluyor? Nedir? Anlamıyorum ki ben de. Hah.
Wow, a truck. Swindale. I mean, Regis told me.
Krenşini Bonoğlu.
You guys don't have the
Nefesin tazelensin.
I'll protect the Dale with my life. But who are you? You say Regis sent you?
Kartik Stone Roller Merchant.
Kartik Stone Roller Merchant'tan bilmem ne diyor. Bir dakika. Tüccar nereden konuşuyor? Aa. Your chest is empty. Okay. Tamam yürü. Ha. Ha. Burada bir N P C var. Birey var. Merhaba.
You people are so lucky I'm here. I mean, I got all kinds of good stuff. Good luck out there.
Aa. Marvel's Ev- Square Enix Marvel's Avengers lan bu. Looter Shooter mı yapmışlar oyunu? Oyun Looter Shooter mı arkadaşlar? Yani shooter değil ne yazık ki de. Anladınız mı? Hay babam ya. E Tutorial. Geç. Act bir. Aç.
The united peoples of Icewind Dale had defeated Kessel's armies and destroyed his crystal tower.
Goblins at the Gates. Aç. Aa. Ona göre drop geliyor ha.
But the dwarven
Marvel's Avengers derken filmleri falan kastetmiyorum. Square Enix'in çıkarttığı bir tane dandik bir oyun var ya. Ulan yani şu oyunu bari action R P G yapaydınız ya. Aa, bayağı raid bazlı M M O gibi. Bir tane M M O'ya girmiştik benim kanalda geçen sene. Ben böyle açık dünyada gezip gezip olaylara karışacağız zannediyordum. Laps diye eventlere girip önümüze çıkanları X'e basmıştık ya sadece. Bu oyun o mu? Ya bir yerden bir yere yürüme yok, bağlam yok.
Bruenor's aid in the war against Kessel left his people exposed to this invasion.
Geliyorsun bir yere. Yok, anlatıyor.
I'll not rest until I see the dwarves back safe in their homes.
Blink de görünmezlik büyüsü değildir ama. Eğer Game Master'lar, D and D oyuncuları aklınızda olsun, Blink seni bir görünür bir görünmez yapan bir büyü. Miss Chance veriyor sana. Tam görünmezlik sağlamıyor. Ay bu oyunlara biraz niye gıcık oluyorum ben biliyor musunuz? Çok farklı bir sebepten gıcık oluyorum. İşte masaüstü D and D, yani D and D aslında kağıt kalemle masa üzerinde oynanan bir oyun. Ve bütün modern D and D şey R P G oyunlarından istediğinizi söyleyin, babasıdır. Yani şimdi burada mesela millet görecek bir takım sayıları, statları, oynayacak bunu. Bu da bedava Game Pass'te. Yine millet oynar. Bu sefer gelecek masaüstü rol yapma oyununda buradan öğrendikleriyle yanlış yanlış oynayacaklar. Bari bunları karıştırmasalar. Yani anladın mı? Millet Dungeons and Dragons oyunu zannedecek bunu gerçekten. Neyse. Neyse de değil aslında yani. Aa, ne oluyor lan? Dönemiyor karakter. Ulan ne oluyor oğlum? Aa, karakter açı yani açısında şey yapmaya başladı mı dönemiyor. Kamera dönüyor sadece. Bak. Ha. Ha okey, hedefe kilitlenme varmış ama. Herhalde bunu mu kullanmamızı istemişler? What the fuck?
Ha. Şey yapamıyorsun. Yani vurmaya başlıyorsun. Vururken herifler sağa sola hareket ediyor ya. Sen onlara sağa sola dönerek şeyine, kombona devam edemiyorsun. Herifleri böyle tam ortalayıp vurman lazım. Yoksa sağa sola kaçıyorlar. Yani bak. Ha. Aa, short rest mekaniğini eklemişler. Alalım bir short rest bakalım. Birazcık acı çekiyorum şu anda. Tamam. Gizem Aksakal hoş geldin ikinci ayında. Nurhan Özdinç de bir kişiye abonelik hediye etmiş sağ olsun. What this? yüz yirmi üç gold. Buradan da kristal düşer şimdi. Onlarla da upgrade yaparız. Yine D and D'de olmayan bir mekanik, aklınızda olsun. Tamam.
Goblins in Verbeeg lay siege to the Battlehammer Halls. I'll break this siege and then see what damage has been done within.
Of. Vay, ben buna Steam'de bir de yüz otuz lira para vermiştim. İyi ki iade etmişim de Game Pass'teki bedavasından girmişim bu arada. Oo, beş hit yaptım. Şey açtım. Oha. O ne lan, bir tane ok yedim diye bu kadar pek. Heh. Sus lan. Oh, okey. Oğlum dodge'la. Allah Allah. Biraz kabız. Yani sınırsız ork keseceksem gerçekten giderim Shadow of War, Shadow of Mordor oynarım yani. O kadar çok daha akıcı ve güzel bir dövüş sistemleri var ki.
Bu niye bu? Yani bu lafı da her oyuna diyoruz artık demek istemiyorum ama mobil oyun gibi ya bu. Böyle bir oynayışta falan bir kabızlık var. İzah etmesi çok zor. Yani e, oynamanız lazım gerçekten ne kadar kabız olduğunu anlayabilmek için. Böyle akıcı bir kombata giremiyorsun yani. Odaklanıyorsun birine, vur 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 yapıyorsun. Ne kadar iyi dövüş kombat oyunları çıktı yani son yıllarda. Looter shooter'lar arasında da var hani güzel oyunlar yani bu, bu bir tuhaf. Kaç oğlum? Ko- şeyde e, dövüş başladı mı şeyi de kesemiyorsun. Hareketin başladı mı hareketi de kesemiyorsun. Anladın mı? Hani yarısında bir dodge atayım şey desem. Bitmesi gerekiyor animasyonun. Animasyonun yarısı da kesemediğin için kalıyor milletin arasında. Ay çok şey hissettirdi arkadaşlar be. Bırak şimdi vay bu D and D'ye uygun değil falan gibi benim geek muhabbetlerimi.
Some dwarven magic shot.
Bu keyifsiz ya.
I knew those fools. One fool to kill. Stay away from me, Drow.
Oha, come over here yaptı herif. Bir şeyler yaptım. I'm doing something. Tablet buldum bir tane.
Can't sneak up on me now, Drow.
Hmm. Şu an hani hemen oyunu kapatmayayım da birazcık bir şeyler göreyim diye oynuyorum ama yemin ediyorum şu an işte çok sıkıldım ya. Yani bir böyle bir... Abi Devil May Cry'lar çıktı, Bayonetta'lar çıktı. Gerçekten Shadow of War, Shadow of... Shadow of Mordor, Mordor diyorum. Shadow of Mordor'lar, Shadow of War'lar çıktı. Çıktı da çıktı yani. Bu devirde bu kadar kabzımal bir oyun yapmanın izahı ne gerçekten merak ediyorum. Özel hareketimiz de kaplan çağırmak. Niye özel hareketimle kaplan çağırıyorum abi? Kaplan sürekli olsun. Ben özel hareketimle daha güzel bir şey yapayım. Tuzak koymuşlar buraya da. Bu şeyi de anlamadılar yani. Ranger ya bu karakter şimdi arkadaşlar. Ranger olduğu için Animal Companion'ı var. Ama Animal Companion'ları bunların tırt... E, ananın bir dodge bas yani. Dodge da basmıyor deniyor. Ay.
Yani Ranger'ların Animal Companion'ı böyle aa, falan bir şey yani. Hani böyle special'lar bas çağıralım bakalım. Guen Javier. Gel bakalım aslan. Anladım. Herkesi temizliyor böyle. Ya normalde işte bu bizim yanımızdaki kurduğumuz gibi bir şey yani, anladın mı? Bu kadar böyle abartılacak bir durum yoktu Guen Javier'ın da. Bunu da böyle şey yapmışlar. Ay. Az daha ilerleyeyim bakayım. Şunun biraz devamını görelim yani. Sonra gerçekten tahminen uninstall edeceğim şu an itibariyle böyle.
More work to be done. This one will take some effort.
Dur, burada da buzlara basınca hasar alıyorsun. Öyle bir ortam var. Oyunun başındaki buzlara basınca fark ettim.
You know they call this the Dwarven Valley, right? Kill that Gatat! Die, Drow!
Ne oluyor ya? Oha, adam tuzak atıyormuş bana. Abi var mı böyle bir şey ya? M M O mu lan bu? Ya M M O desen M M O'larda bile Black Desert Online çıktı yani ha. Bak mesela Marvel's Avengers'a o kadar laf ettik. En azından dövüşleri onun biraz Arkham gibiydi yani. Keyifliydi. Abi. Okey arkadaşlar. Dark Alliance'da böyle bir oyunmuş. Ee, kıymetli vaktinizi harcamayın. Vallahi gerçekten. Yani güzelim de markayı almışlar. Ben başta Marvel's Avengers'a benzetiyordum şu kötü kötü Square Enix oyununa. Yani o daha iyi bir, iyi bir oyun. O daha iyi bir oyun. Onu da almayın. O da iyi bir oyun değil. Ama daha iyi bir oyun. Hay Allah kahretmesin ya. Biz de D and D oyunu çıkıyor arkadaşlarla oynarız falan diye seviniyorduk yani. Neyse. Sevgili YouTube, Dark Alliance oyununu almamanız gerektiğini inşallah sizlere... Ay ne kadar kötüydü her şey ya. Vallahi billahi içim çekildi ya. Bir keyfimizle bir iki dakika bakalım diye girdik, geldiğimiz noktaya bak.
Yazık. Da- Dungeons and Dragons markasına da yazık. Şu dört tane karakterle yapılabilecek kırk beş tane oyun varken çıkan oyuna da yazık. Yazık. Kendinize iyi baktınız sevgili YouTube. Görüşüyoruz. Facebook, sen bir yere kaybolma.